Çoğu insan bir kara deliğin ışık dahil hiçbir şeyin elinden kurtulamadığı, önündeki her şeyi çok güçlü bir şekilde içine çeken karnı aç bir canavar olduğunu düşünür. Olay ufku diye tabir edilen ve dönüşü olmayan noktaya ulaşan bir cismin artık geri dönüş şansı yoktur. Peki ya bilgi? Her şeyin nasıl gerçekleştiğini açıklayan kuantum fiziği hiçbir şeyin bilgiyi yok edemeyeceğini iddia ediyor. Ama bu hiçbir şey kara delikleri de içeriyorsa burada bir paradoks var demektir. İşte Stephen Hawking bu noktada ortaya yeni bir fikir attı. Acaba kara deliklerin olay ufku yok mu? Belki de sahip oldukları şey aslında görünen ufuktur. Bu, bir şeyleri yalnızca bir süreliğine içine çekebilen bir sınırdır. Bir süre burada kalan madde veya enerji oradan uzaklaşabilir ama bunu farklı bir formda yapar. Bu da kara deliklerin bilgiyi yok etmediği ve sadece değiştirdiği anlamına gelir. Bu teori doğruysa ve olay ufku diye bir şey yoksa, o halde bizim bildiğimiz şekliyle kara delikler de yoktur. Peki büyük çöküş, büyük yırtılma veya büyük donma diye bir şey olacak mı? Birçok gökbilimci evrenin bundan 2,8 ila 22 milyar yıl sonra sona erebileceğini düşünüyor. Evrenin genişliyor olması, ki gerçekten de öyle, ilk doğduğunda çok daha kompakt olduğu anlamına gelmektedir. Yani Rhode Island gibi. Fakat bir başlangıcı varsa muhtemelen sonu da olacaktır. Ancak bilim insanları bunun nasıl olacağı konusunda anlaşamıyorlar. Bu husustaki en popüler teorilerden biri büyük çöküş teorisidir. Evrenin büyümesi yavaşladıkça ana güç yerçekimi kuvveti olacak. Bu da evreni küçülterek gezegenlerin, yıldızların ve galaksilerin birbirine çarpışmasına yol açacak. Yani olaylar büyük patlamanın tam tersi olarak gerçekleşecek ve her şey kendi içine çökecek. Güneşe en yakın uydudur. Çünkü Güneş'e dünyadan daha yakın olan Merkür ve Venüs uydusu olmayan gezegenlerdir. Belki uydu yayını yerine kablolu yayın kullanıyorlardır. 4. Ortalama 3475 kilometrelik yarıçapıyla Ay, Güneş sistemimizdeki en büyük 5. uydu. İlk dörtte ise Jüpiter'in uyduları Ganymede, Callisto ve Io ile Satürn'ün uydusu Titan yer alıyor. 5. Güneş tutulmalarını sık sık görüyoruz ama ay tutulması sadece birkaç yüzyılda bir yaşanıyor. 6. Ay sanki Güneş'le aynı büyüklükteymiş gibi görünüyor. Yıldızımız uydumuzdan 400 kat daha büyük olmasına rağmen aynı zamanda 400 kat daha uzakta bulunuyor. Bu yüzden dünyadan bakıldığında aynı büyüklükteymiş gibi görünüyorlar. 7. Ay her ne kadar parlak görünse de aslında güneş ışığını dünyadan 3 kat daha az yansıtıyor. Bu yüzden Ay ve dünyanın beraber göründüğü fotoğraflarda Ay'ın parlaklığını sonradan artırıyorlar. 8. Öğleden sonraki ışık miktarını elde etmek için yaklaşık 300 bin ayımız olması gerekirdi. Bunların 206 bininin de dolunay olması gerekirdi.
9. Ay her sene dünyadan 3,8 santimetre uzaklaşıyor. Başlangıçta dünyadan uzaklığı 22.000 kilometre iken bugün yaklaşık 400.000 kilometre. Yaklaşık 600 milyon yıl sonra o kadar uzaklaşmış olacak ki dünyada hiç güneş tutulması göremeyeceğiz. O zaman buralarda olursanız yorumlarda paylaşın. 10. Ay dünyada gelgitlere sebep olur. Bu ayın yerçekimi kuvvetinin okyanuslar üzerindeki etkisidir. Gelgitin en şiddetli yaşandığı zamanlar dolunay ve yeni ay dönemleridir. 11. Ayda sıcaklık çok değişkendir. Ekvatora yakın bölgelerde sıcaklık gece eksi 173 dereceden öğleden sonra artı 127 dereceye kadar çıkar. Lahana gibi kat kat giyinmekte fayda var. Uzaydaki neredeyse her şey diğer şeylere kütlesel çekimle bağlıdır. Yıldız sistemleri galaksilerin parçalarıdır. Galaksiler kümelerin, kümeler de süper kümelerin parçalarıdır. Evrendeki bilinen en büyük süper küme Hercules Corona Borealis Büyük Duvarı'dır. <laughs> Ne isim ama! Bu süper küme 10 milyar ışık yılından daha geniştir. Güneş sistemindeki en büyük doğal oluşumların hepsi Mars'tadır. Everest'ten 3 kat yüksek bir dağ, Büyük Kanyon'dan neredeyse 7 kat uzun bir kanyon ve Amazon Nehri'nin yarısını sığdırabileceğimiz bir krater var. En tutarlısı büyük patlama teorisi olsa da araştırmacılar hala bu teorinin aleyhinde kanıtlar buluyor. Mesela bir teoriye göre bütün evrenin etrafında döndüğü bir eksen var. Bu eksene hak ettiği şekilde şer ekseni adı verilmiş. Neredeyse her büyük galaksinin merkezinde bir süper kütleli kara delik vardır. Hatta bizimkinde de vardır. Kara delikler sadece yıldızları ve gezegenleri çekmez. Diğer kara delikleri de çekerek sonunda birleşip çok daha büyük kütleli tek bir kara delik haline gelirler. Kara deliklerin dönüş hareketi ve muazzam çekimi bazen uzaya cisim parçaları saçmalarına neden olur. Bu parçacıklar hemen hemen ışık hızında hareket eder. Büyük çekim merkezi denen bir şey var. Bu galaksimizin dışında görünmeyen ama Samanyolu galaksisini ve daha bir sürü galaksiyi kendine çektiği bilinen bir kütlesel çekim anomalisidir.
Güneş sistemimizdeki en yüksek dağ Mars'ta bulunan Olympus Mons'tur. Bu dağ dünyadaki en yüksek dağ olan Everest'ten tam 3 kat daha yüksektir. Olympus Mons Dağı'nın zirvesinde duruyor olsaydınız bir dağda olduğunuzu anlayamazdınız. Çünkü etekleri o kadar geniştir ki gezegenin küresel şeklinin bir parçası gibi görünür. Ayın yer çekimi gücü dünyanın yer çekimi gücünün %17'si kadardır. Yani dünyada 45 kilo ağırlığa sahipseniz ayda sadece 8 kilogram gelirsiniz. Bu sayede 6 kat daha uzun mesafe yürüyebilirsiniz ve 6 kat daha ağır bir yükü yanınıza taşıyabilirsiniz. Ya da isterseniz taşıma işlemlerini NASA'dan birine yaptırabilirsiniz.
Ayda yürümek kolay olduğu gibi tehlikelidir de. Uzay giysisi giyen bir astronotun ayağı ayın zemininde 15 santimetre derinliğe kadar batabilir. Uzun mesafe sıçrayışlarının tehlikeli ve kontrol edilmesi güç şeyler olmasının sebebi ayın yüzeyinde bolca bulunan derin kraterlerdir. Jüpiter'in ünlü olduğu diğer bir şey ise üstündeki büyük kızıl lekedir. Bu leke burada devam eden dev bir fırtınadır. Bu doğa olayı eskiden o kadar büyüktü ki içine 2 hatta 3 dünya sığabilirdi. Ama fırtına artık yavaşlamaya başladı. O yüzden artık içine birden fazla dünya sığmayacaktır. Uzayda aynı türden iki metali birbirine dokundurursanız metaller bağ kurar ve kalıcı bir şekilde birleşir. Bu olayın dünyada gerçekleşmemesinin sebebi ise dünyada bulunan ve metallerin arasına giren su ve havadır. Ayın şekli tam olarak küre değildir. Dünyanın yer çekimi yüzünden daha çok bir yumurtaya benzer. Dünyamıza bakan kısmı ise yumurtanın sivri kısmıdır. Gezegenler ve yıldızlar gibi görülebilen normal maddeler evrenin yaklaşık %5'ini oluşturur. Geri kalan her şeyin %68'ini görünmeyen karanlık enerji ve %27'sini de karanlık madde oluşturur. Bu da bize hakkında hiçbir şey bilmediğimiz %95'lik bir kısım bırakır. Gizemli Kuiper kuşağı Neptün'ün yörüngesinin biraz gerisinde bulunur. Burası buzdan oluşan devasa nesnelerle doludur. Fakat bu fenomenin en ilginç özelliği hareket düzenidir. Gökbilimcilerin bu düzene dair sahip olduğu tek açıklama ise Neptün'ün kocaman bir gezegeni gizlediği yönündedir. Hatta bu varsayımsal gezegene 9. gezegen adı bile verilmiştir. Bizim şu an yapmamız gereken tek şey ise gezegenin varlığının ya da yokluğunun doğrulanmasını beklemek.
Venüs'te şapka takamazsınız. Hem de hiçbir zaman. Hatta ayakta bile zor durursunuz. Bu gezegen çok rüzgarlıdır. Gezegenin atmosferindeki rüzgarların hızı gezegenin dönüş hızından 50 kat fazladır. Dahası bu şiddetli rüzgarlar asla durmaz ve hatta zamanla daha da artabilir. Her şeyden uzaklaşmak mı istiyorsunuz? Bunun için dünyadan 17,7 milyar kilometre uzağa gitmeniz gerekir. Bu kadar uzağa gitmenize rağmen hala güneş sisteminin içinde olursunuz. Google haritanızı yanınıza almayı unutmayın. Muhtemelen metan gazı diye bir şey duymuşsunuzdur. Bu volkanik aktiviteler gibi doğal süreçlerin bir yan ürünüdür. Bir de ineklerin. <laughs> Her neyse, bu gaz sadece Mars'ın atmosferinin bir parçası olmakla kalmıyor, aynı zamanda bilim insanlarını da çok şaşırtıyor. Mars'taki metan gazı oranı değişmeye devam ediyor ve bilim insanları kaynağını bulamıyor. Mars'ta inekler olabilir mi? Hatırlayacağınız gibi Plüton bir gezegendi ancak 2006 yılında bu unvan elinden alındı. Daha sonra cüce bir gezegen olarak listeye tekrar adını yazdırdı. Bir karar verin ya. Ancak bu gök cismi hakkındaki en şaşırtıcı bilgi çapının ABD'den daha küçük olmasıdır. Karşılaştıralım bakalım. Ülkenin Maine'den Kuzey Kaliforniya'ya uzanan sınırı en uzun alanıdır ve yaklaşık 4500 kilometredir. Plüton'un genişliği ise 2370 kilometredir. Hatta Plüton'u ABD'nin tam ortasına yerleştirirseniz Iowa, Kansas ve Nebraska ezilir gider. <laughs> Fenaymış.
Uranüs'ün ekseni eğiktir ve bu nedenle gezegen yan yatmış gibi döner. Bilim insanları gezegenin neden böyle bir pozisyon seçtiğini bilmiyorlar. Olayın sorumlusu eski güçlü çarpışmalar olabilir. Ancak bu sadece bir teori. Ayrıca bu gezegen yan yatmış tek gezegendir. Güneşimiz gerçekten devasadır. Kanıt ister misiniz? Güneş sistemindeki tüm kütlenin %99,86'sını Güneşin kütlesi oluşturur. Daha doğrusu bu, Güneşi meydana getiren hidrojen ve helyum gazlarının kütlesidir. Kalan %0,14 ise Güneş sistemimizdeki diğer gezegenlerin kütlesidir.
Işık yılı bir mesafe birimidir ve ışığın bir yılda kat ettiği mesafeyi belirtir. Işık saniyede 300 bin kilometre hızla hareket eder. Yani bir ışık yılı yaklaşık 10 trilyon kilometredir. Hazır bundan bahsetmişken, Samanyolu galaksisinin genişliği 105.700 ışık yılıdır. Gerçekten, doğru söylüyorum. Uzayda gezinen bolca su vardır. Gökbilimciler dünyadaki okyanusların kütlesinin 140 trilyon katı kadar suya sahip olan bir buhar bulutu keşfettiler. Ama merak etmeyin, bu bizden 12 milyar ışık yılı uzakta. Yani bu buhar bulutunun içinde boğulmamıza daha çok var. Satürn'ün halkaları hepsi aynı anda keşfedilmedi. Bu halkalar zaman içinde keşfedildi ve bilim insanlarının kendilerini buldukları zamana göre alfabetik olarak isimlendirildiler. D, C, B, A, F, G, E ya da kısaca DEC, B, A, F, G. Jüpiter'in üstünde dünyadan çok daha büyük olan kırmızı bir leke bulunmaktadır. Gökbilimciler bunun yüzyıllardır süren bir fırtına olduğunu kanıtladılar. Hafifliğin rengi. Astronotlar roket kalkışları ve inişleri sırasında veya uzay aracındayken hayatta kalma veya kurtarma görevlerinde yalnızca turuncu uzay elbiseleri giyerler. Beyaz uzay elbisesinin ise uzayda hayatta kalmalarını sağlayan farklı teçhizatları bulunmaktadır. Samanyolu galaksisine en yakın olan komşu galaksi Andromeda galaksisidir. Bizden 2,5 milyon ışık yılı uzaktadır ve onu açık bir gecede kendi gözlerinizle bile görebilirsiniz. Bu arada galaksimiz yaklaşık 4 milyar yıl sonra Andromeda galaksisiyle çarpışacak. Bazı tahminlere göre iki galaksi de son bulacakken Güneş sistemimiz hayatta kalacak. Hadi bahisleri alayım. Venüs'ün kendi etrafında dönmesi 243 dünya günü sürüyor. Ama Güneş'in etrafında 225 dünya gününde dönüyor. Yani Venüs'teki bir gün bir yıldan daha uzun sürüyor. Dünyanın neresinde olursak olalım ayın hep aynı yüzünü görürüz. Çünkü ayın dünyanın etrafında dönme hızı kendi etrafında dönme hızına eşittir.
Dış uzay tam bir boşluk değildir. Sadece yıldızlar ve gezegenlerden değil, aynı zamanda yıldızlar arası toz bulutları, uzay plazması ve kozmik ışınlardan, hani şu güneş sisteminin etrafında sıçrayan kırıntılardan da oluşur.
Soğuk kaynak, insanların uzayı keşfederken endişelenmelerini gerektiren olağanüstü bir olaydır. Aynı türde iki metal parça uzayda birbirine dokunursa yapışıp kalıcı olarak birbirlerine kaynarlar. Su ve hava parçaların birleşmesini önlediği için yeryüzünde bu durum yaşanmaz. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar yürümek için ayaklarını kullanmaz. Etrafta süzülerek dolaşırlar. Bu yüzden uzay gemisindeyken ayaklarının derisi çok yumuşar ve soyulmaya başlar. İşte bu nedenle çoraplarını çok dikkatli çıkarmaları gerekir. Aksi halde cilt hücreleri serbest kalıp neredeyse hiç yer çekiminin olmadığı bir ortamda süzülür. Ay'daki depremler bilim kurgu ürünü değildir ama gezegenimizde olduğu kadar sık görülmez. Deprem olduğu zaman da uydunun merkezine yakın gerçekleşir. Bilim insanları Ay'daki depremlerin dünyanın ve güneşin yer çekiminden kaynaklandığını düşünüyorlar. Satürn'ün uydularından biri olan Rhea'nın 3 dar banttan oluşan bir halka sistemi olabilir. Gökbilimciler teyit etmeyi başarabilirlerse bu insanların bir gezegen uydusunun etrafında ilk keşfettikleri halka olacak. Normal olarak görünen cisimler, mesela gezegenler ve yıldızlar evrenin sadece %5'ini oluşturur. Geri kalan %68 görünmeyen kara enerji ve %27 karanlık maddedir. İkisini toplarsanız uzayın %95'i hakkında hiçbir şey bilmediğimizi anlarsınız. Uzay en karanlık bölgelerinde dondurucu derecede soğuktur. -270 derece. Güneş ışığında dünyanın yörüngesinde dönmeyi deneyin, 120 derecenin nasıl kavurucu bir sıcaklık olduğunu anlarsınız. Astronotların uzay giysilerinin beyaz olmasının nedenlerinden biri budur. Bu renk güneşten gelen ısıyı en iyi yansıtan renktir. Yukarı atmosferin onları güneş radyasyonundan korumasıdır. 500 kilometrenin üstündeki yükseklikte insanlar üzerinde yıkıcı etkileri olan radyasyon kuşakları var. Yani Uluslararası Uzay İstasyonu çok yükselirse dünyanın yer çekimi onu tutamayacak kadar zayıflar ve dünyanın yörüngesinden ayrılır. İşte bu yüzden o süper adamların uzaya gitmeden önce özel sıfır yerçekimi simülatörlerinde ağır bir eğitim almaları gerekiyor. Ama açık uzayda da sıfır yerçekimi var, öyle değil mi diye sorabilirsiniz. Yoksa uzay gemileri Ay'a ya da diğer gezegenlere nasıl uçabilirlerdi? Bir cisim, diyelim ki bu dünyadan Mars'a giden bir uzay gemisi olsun, bir uzay cisminden yeteri kadar uzaksa, uzay cisminin yer çekimi çok az olur ve karşılıklı çekimleri birbirini aşağı yukarı dengeler. Fakat bu cisimler birbirlerinden ne kadar uzaklaşsa da karşılıklı çekimleri hiçbir zaman sıfıra eşit olmaz. Dünya da Güneş'e Uluslararası Uzay İstasyonu'nun dünyaya düştüğü gibi düşer ama yanal hızı yeterince fazla olduğundan bunu yapmaya 5 milyar yıldır devam edebiliyor.
İyi de gezegenler ve yıldızlar yerçekimi nedeniyle milyarlarca yıl yörüngelerine sıkışıp kalabiliyorlarsa nasıl oluyor da gökyüzünde kayan yıldızlar görebiliyoruz? Bizim kayan yıldız sandığımız şeyler uzayda süzülen küçük taşlardır. Onların yörüngesi veya bizim yörüngemiz bizi birbirimize çeker. Cisimler gezegenimizle karşılaşınca yüksek hızla atmosfere çarparak önlerindeki havayı sıkıştırır. Hız öyle yüksektir ki hava aşırı ısınır ve parlamaya başlar. Siz buna yeryüzünden bakarken parlayan gazı ve ardındaki taşı görmezsiniz. Dünyaya düşerken tıpkı gökyüzündeki diğer yıldızlar gibi görünürler. Yere varmadan önce kısa sürede atmosferden çıkarlar. Bizden yüzlerce kilometre uzakta oldukları için binlerce ışık yılı ötedeki gerçek yıldızlarla aynı boyutta görünürler. Bilimde kayan yıldızlara meteor denir. Meteor parçaları dünyanın yüzeyine ulaşırsa meteorit ismini alır. Aşırı parlak meteorlara akan yıldız denir. Her gün yüz milyonlarca meteor atmosferde boy gösterir. Toplam ağırlıkları binlerce tonu bulur. Her gün atmosferde görülemeyecek kadar küçük olan yaklaşık 100 ton toz zerresi uzaydan dünyaya düşer. Çoğu geride iz bırakmadan atmosferde yanar.
Ben orada değildim ama yaklaşık 700 milyon yıl önce Venüs'ü bugünkü haline getiren gizemli bir olay meydana geldi. Yoğun ve kalın bir bulut katmanıyla kaplı olduğu için astronomlar gezegenin yüzeyini doğrudan göremiyorlar. Fakat bu sıcak gezegene yollanan uzay araçları sayesinde Venüs'ün alev püskürten volkanları, devasa dağları, sayılamayacak kadar çok krateri ve devasa lav tabakaları olduğu öğrenildi. Gezegendeki sıcaklık o kadar yüksek ki kurşunu bile eritebilir ve atmosfer basıncı buraya adımını atma gafletine düşecek her canlıyı anında ezebilecek kadar yoğun. Bu kadarı size yeterli gelmediyse gezegendeki atmosfer sülfürik asit bulutlarıyla dolu. Ayrıca çürük yumurtadan bile kötü kokuyorlar. Sülfürik asitle birlikte Venüs atmosferinin ana bileşeni olan karbondioksit oldukça güçlü bir sera etkisi oluşturur. Sonuç olarak da atmosferin alt tabakaları ve gezegenin yüzeyi tüm güneş sistemindeki en sıcak yerlerden biri haline geliyor. Fakat yakın zamanda yapılan bir keşif, bir şeyler ters gitmeden milyarlarca yıl önce Venüs'ün güzel ve istikrarlı bir iklimi olabileceğini iddia ediyor. Astronomlar yaptıkları araştırmaların sonucunda Venüs benzeri dünyanın bir modelini oluşturmuşlar. Bu model, sıcak gezegenin tarihinin büyük bir bölümünde okyanuslarının, elverişli bir ikliminin ve stabil tektonik levhalarının olduğunu gösteriyor. Aslına bakarsanız burası dünyada yaşamın başlangıcındaki haline oldukça benziyor. Bilim insanları bu dünya benzeri dönemin gelişiminin 3 milyar yıldan fazla sürdüğünü düşünüyor. Yani bu zamanlarda gezegenin neredeyse tamamı muhtemelen 10 ila 300 metre derinlikte okyanuslarla kaplıydı. Ayrıca bu suyun birazı da gezegenin toprağının altında kalıyordu. Dahası gezegenin sıcaklığı 20 ila 50 derece civarlarındaymış. Kabul edersiniz ki bunlar oldukça makul sıcaklıklar. Üstelik günümüzde dünyadaki sıcaklıklardan pek de farklı değiller. Yani anlatmak istediğim şey 700 milyon yıl önce Venüs yaşanılabilir bir yermiş.